Dağın başında üşüyen herif, odun pazarındaki yanan fırının kapı penceresini dürbünden görse ısınamaz. Yanına yanaşması lazımdır. Ansızın tecelli eder, herkes buna eremez. Allah'ın bir lütfudur. İşte burada lütuf. Secde-i rahmet. Bazı gevezeler vardır. Bir sual sorarsın cevap verir. Her bildiğini söyler, her gördüğünü anlatmaya çalışır. Bunlar cahillerdir o. Cahillerdir. Her söz, her suale cevap verilmez. Arapçada ekvan diye bir kelime vardır. Cihan, bütün cihan. Ekvan nefsin hoşlanacağı her şey ekvandır. Dünyada görünüşte her şey sevimli ve tatlıdır. Fakat üç yüzü çirkin ve mülevvestir. Her şey güzel görünür insana ama altı öyle değil. Ekmeği, buğdayı, pirinci yere atamayız, çiğneyemeyiz. Alır bir tarafa. Eti at çiğne. Niye? Düşünmedin mi bunu? Et yere düştü, kaldırmazsın. Çiğnesen de günah değil. Nereden günah? Hangi kitap yazıyor? Dedelerimiz öyle söylemiş. Ninem dedi ki oğlum ekmeğe basma. Yere aldı mı başına koy koy. Peki nine. Ete dememiş öyle. Niye dememiş? Ulan un başka, un başka. Un insan vücudunda yok. Et var insan vücudunda. İnsan vücudunda olanların hepsi çürüyecektir aşağı. Buğday yere düşüyor, kaldırıyorsunuz. Tavuk eti güzel düşüyor, ona baksan da günah değil. Niye? Niçin? Düşün. Bunlar hepsi ayet. Onun için fani olmayacak bir izzet ve şeref ister isen, fani olacak bir izzetle aziz olmak ister. Ahirette aziz olmak istersen, fani bir izzet ve şeref istemem. Efendim benim arabalarım olsun, kölelerim olsun, mahiyetim olsun, herkes giderken divan dursun. Hep sen bu tarafa, hep bu tarafa, gel Hasan baş üstüne bir. İşte şunları var bunları. Bu izzet değil oğlum. Bunlar fani.
Allah ile baki olacak bir izzeti ihtiyar edersen hiçbir kimse seni zelil edemez. Harun-ı Reşid meşhur biliyorsunuz. Emir-ül Müminin adaletiyle meşhur Harun-ı Reşid. Devrinde bir salih zat varmış. Fî zümreti salihin sınıfında. Harun-ı Reşid'e haber göndermiş ki adaletle hareket etsin demiş. Harun-ı Reşid adil yahu. Harun-ı Reşid'e haber gönderiyor ki adaletle hareket etsin. Harun-ı Reşid de gazaba geliyor. Gazaba geliyor. Hiddet yapıyor. Diyor bu herifi diyor, bir azgın katırla bağlıyorlar yan yana bunu. Bu zat emir emrediyor. Katır bir şey etmiyor bu adam. Sen götür de apartmanı olan bilmem ne efendiyi katırla bir koy bir yere bakalım. Teker tekmeyle karnı. Katır bir şey etmiyor bu. Harun-ı Reşid'e söylüyor ki ulan bu katır, bu deli katır bir şey etmedi. Kilitleyin zindana diyor. Odaya kilitliyorlar adam. Biraz sonra bakıyorlar ki adam dışarıda bahçede geziyor. Harun Reşid'e gidip diyorlar ki ya kilitledik biz odaya ama dedi. Bu hariçte geziyor. Gelmiş Harun Reşid. Seni odadan kim çıkardı demiş. Yani birisi çıkardıysa asacak onu. Beni bahçeye koyan çıkardı ya emir demiş. Bahçeye kim koydu demiş. Odadan çıkaran koydu demiş. Anladınız değil mi? Harun Reşid bunun üzerine bir atın üzerine koyuyor bu zat-ı muhteremi, yanına da bir tellal bütün memleketi gezdiriyor. Ve şöyle bağırtırıyor. Allah'ın aziz eylediği bir kulunu Harun-ı Reşid zelil etmek istedi fakat gücü yetmedi.
Onun için aziz cemaat, Allah'ın meşgul olduğu kimseyi, kancasını taktığı inseyi, ne cin taifesi, ne yırtıcı hayvan, ne insan katiyen korkutamaz. Cesedi toprağa verildiği zaman böyle adamın ne yer haşeresi, ne çıyan cesedine yanaşamaz. Toprak bile hürmetine kendisine temiz geldiği için cesedine dokunmaz onun. Topraktan temiz geldik, toprağa temiz gidersen toprak senin cesedine şey etmez. Toprakta yok oluşu, dünyada bulunduğu zaman yaptığı fenalıklardan utanarak Cenab-ı Allah'tan Ya Rabbi bir talepte bulunmaktan kaçmasın diye Cenab-ı Allah toprakta cesedi yok eder. Toprakta temiz yaratılan insan aynı temizlikle toprağa giderse toprak ona kıyamet. Öyle kabire de nur inmeye başlar. Falan kabire nur inmek. Gitti mi ha buradan böyle gidecektir, şu şöyledir, bu böyle. Namazda öğrenemezsen onu öte tarafta serseri gibi hani bazen pazar günleri köyden büyük köpekler gelir şeye. Sahibinden pazara kaybeder yolunu, caddenin ortasında kuyruğunu altına alır böyle o azgın köpek, kurtla şey eden köpek böyle etrafa salak salak bak, onun gibi kalır durursun ahirette. Onun için namaz trafik dersidir, aşağının trafik dersi. Sen namazını kıl, öyle bilmem efendim, kıl incedir, kıldan ince, kıldan yüksek falan öyle köprüler yok o. Öyle asfaltlar var, gül kokulu yollar var ki orada. Oranın trafiğini bil, trafiğini.